Saygıdeğer ilçe başkanlarım, kıymetli dava arkadaşlarım, çok kıymetli Muğlalı hemşerilerim, saygıdeğer basın mensupları, basın toplantımıza iştirakinizden dolayı hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Malumunuz olduğu için Milliyetçi Hareket Partisi on üçüncü Olağan Büyük Kongresi'nin giden bu süreçte biz İstiklal için birlik, istikbal için dirlik parolasıyla Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin şahsı ve teşkilatlardan sorumlu başkan yardımcısının emirleri doğrultusunda on üç ilçemizin de kongrelerini tamamladık. yirmi beş Ekim'de gerçekleştirilecek olan ilk kongremizle devam edeceğiz. İlk kongremiz Menteşe Kapalı Spor Salonu'nda yapılacaktır. Biliyoruz ki Türk milletinin onurunu yüceltmek, milli mukaddesatlarımız etrafında birleşmeyi sağlamak ve dirliğimizi korumak, herkesten önce bizlerin, yani milliyetçi ülkücü hareketin bu davaya nefer olan arkadaşlarımızdır. Görüyoruz ki büyük Türk milleti arasına nifak sokmaya çalışanlar, toplumsal değerlerimizi yok etmeye çalışanlar her zamankinden daha çetin bir mücadele sergilemektedirler. Bu sebepte, bu sebepten dolayı ki dört bir yandan kuşatılmaya çalışılan Türk devletlerinden yana olan tavrımızı her zamankinden daha nettir. Bu sebepledir ki Ege'de, Akdeniz'de, Kıbrıs'ta, Libya'da, Suriye'de, Irak'ta, Karabağ'da, Katar'da hakları korumaya çalışan büyük Türk milletinin yanında ve her zamankinden daha da ihtişamlı olarak durmaktayız. Böylesi kritik bir süreçte ihtiyacımız olan birlik ve beraberlik ruhunu ilkelerine kadar hisseden ülkücü, milliyetçi hareketin her bir ferdinin çok daha değerli olduğunu ifade etmek istiyorum. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi ve mimarı Devlet Bahçeli, Devlet Bahçeli olan Cumhur İttifakı'na bugüne kadar korumakta, geleceğe ise kurtarmakta, bu yüce ülkeler etrafında birleşen ülvi kadrolar ise kongrelerimiz ile belirlemekte ve tarih yazmak için sabırsızlanmaktadır.
Bu vesileyle her bir ilçemizde şimdiye kadar türlü fedakarlıkla görev yapan, sancağımızı taşıyan milliyetçi ülkücü hareketin taşıdığı mukaddesatı layıkıyla koruyan ilçe başkanlarıma, yönetimlerine ve dava arkadaşlarıma bir teşekkürü borç biliyorum. Umut ediyor ve inanıyorum ki bundan sonra da aynı inanmışlıkla ve heyecanla tam bir koordinasyon içinde çalışmalarımız devam edecektir. Bilinmelidir ki kutlu çatımızın gölgesi herkese yetecek kadar büyüktür. Lakin liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin ifade ettikleri gibi şehadet denince, gazilik denince, al bayrağı görünce, İstiklal Marşı'nı duyunca gözleri hasretle yaşarmayan, göğsü gururla kabarmayan, yürekleri coşkuyla çarpmayanla, vicdanları titremeyenle paylaşacak ekmeğimiz dahi yoktur. Bu duygu düşüncelerle şahsımın da il başkan adayı olduğunu yirmi beş Ekim Pazar günü gerçekleştireceğimiz M H P Muğla İl Teşkilatımızın on üçüncü Olağan Kongresi hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinizi bir kez daha saygı ve muhabbetle selamlıyorum.